Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Neofaliro projesindeyiz. Çok hızlı gidiyor burası. Buranın özelliği şu: eski bir mülkün değişimi değil, içindeki şu gördüğünüz tarihi binadan kaynaklanan atıl metrekare inşaatıyla alakalı. Burada bir izin yok. Alınan bir izin yok. Bu oturum izninin verdiği başka bir hak. Başka bir bentten giriyor burası. Burası dönüşüm projesi değil. Tekrarlıyorum. Dönüşüm projesi değil ve burada dönüşüm izni gerekmiyor. Kanun diyor ki, demişti ki, Ağustos ayında demişti ki biz Atina'yı 800 yapacağız. Ancak Atina'da çok fazla eski tarihi bina var. Bu tarihi binaların 250 bin eurodan bu tarihi binaları alan ve burayı renove eden insanlara 250 bin euro ile oturum izni verme hakkını veriyoruz. Ve bir adım da ileri gidiyor. Diyor ki binayla arsası arasındaki ilişkide kullanılmayan, atıl olan inşa edilebilir metrekareyi de tamamladıktan sonra arsa sahibine bunu 250 bin euroluk izinden sayma hakkı veriyor. Tekrarlıyorum. Burada bu bir dönüşüm projesi değil. Şu anda Atina'da bir sürü dönüşüm projesi var. Ama bu şekil yeni yapılan ve 250'den hak veren herhangi bir proje yok. Bundan sonraki projeler hep dönüşüm projeleri olacak. Dönüşüm projeleriyle ilgili fikrimi biliyorsunuz. Biz projelerle alakalı, proje daha başlamadan oranın içine girip binanın yorulmuş olup olmadığına da bakıyoruz. Yoksa eğer çok kötü durumdaysa zaten bunun iletişimini sağlamıyoruz ve bunu göstermiyoruz. Siz de bizim sitemizde, YouTube kanalımızda, diğer mecralarda eğer bir proje yoksa bu biz o projeye ulaşamıyoruz diye değil, o projenin çok uygun olmadığını düşündüğümüz için biz o projeyi göstermiyoruz. Çünkü çok çok eski binalarda, yani bu binaların içinde 30 sene olan var, 40 sene olan var, 50 sene olan var, 60 sene olan var. Şimdi 60 senelik bir dönüşüm projesinin render'da çok çok güzel gözükmesinin uzun vadede size bir faydası olmaz. Bu zaten dönüşen bir şey. Bu zaten yaşlı bir şey.
Burada bundan sonra projelerde karar verirseniz yaşına bakın. Yaşı ve ondan önce, yani renovasyon başlamadan önceki durumunu sizinle çalışan insanın gidip görmesi lazım. Eğer gerekiyorsa video isteyin. Gerekiyorsa gidin kendiniz bakın. Çünkü projelerin hiçbiri şu anda zaten izin almadı. Çok az var. Yani proje dönüşüm iznini alan çok az yer var. Dolayısıyla orada yani şu anda şartlar bunlar. Budur. Eğer dönüşüm tabii ki dönüşüm projeleri çalışmaya başlayacak. Onların içinden ehvenişer dediğimiz bir durum söz konusu olacak. Ona bakın. Eğer siz bakamıyorsanız biz bakalım. Ama mutlaka biri baksın. Çünkü render'da gördüğünüz şey bir resim. O resmin altında ne var bilmeniz lazım. Durum bu. Elimden dilimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bundan daha açık şekilde de nasıl ifade edilebilir bilmiyorum. Benim Türkçem yetmiyor. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.